Ben bir şerefimi çekeyim. Bura hangi harita? Bir şey diyeyim, ben bu haritayı oynadım mı? Oynadım herhalde, tam bilmiyorum. Neden bizi oradan oraya attın Rusty? Rusty, benim sesimi mi kapattın sen? Çünkü ben konuşunca orada görünmüyor. Neyse. Ersin, beni duyuyor musun?
Evet.
Tamam. Spike'ı kimse almamış, ben aldım. Geçmiş olsun.
Hadi hadi hadi.
Sallanacak.
Ben kaçar.
Işığa gömül. Haklı.
Hani
Şu tarafa dikkat.
Gir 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 kur.
Dolduruyorum. Spike yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya canım çok azdı. Üstün var.
Ah.
Oy.
Oy. Helal be.
Ama kazanamadım.
Olur olur. İlk elin günü olmaz.
Şans var.
Şimdi başka oyundan geçtik ya.
Rusty görüyorsun değil mi Rusty?
Yemeğe gelemem. Hadi gidelim.
Hira, geçen seninle oynadığımızda Sage'din ya. Şu an seni Sage sandım.
<laughs>
Onun peşinden koşuyordum. Bakayım. Bu sensin, tamam. Sen git, geleceğim.
Duvar var.
Gel.
Es. Lan
Şifacı indi.
Nereden
bak benim ölmemi
Aa,
vurdular?
bekliyor.
görmedim.
Uuu reis duvar falan da kırıyor artık.
Tabii oğlum.
Dolduruyorum.
Adamlar nerede?
Aa bak solda sol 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 sol.
Bak bak.
Arka.
Şey.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah. Ama hangisi o?
<laughs>
<laughs>
Hangi sol? <laughs>
Dönüyorum ya hani sol değişiyor biliyor musun? <laughs> Sen de bekliyor bak, hepsini klip alacak.
Rüzgar güçlü, önümüz açık. Hadi yap şovunu Jet.
Ben bir kör alayım da sizi bir kör edeyim.
Hadi hadi hadi.
Ben mi kayınbabama yemek götürüp geliyorum. <laughs>
<laughs> Hazır mısınız? E'm açıldı. Kör olmaya hazır mısınız?
Hayır.
Bir olalım.
Takım yanlış info veriyormuş. Yoksa ben hepsini öldürürdüm.
Evet çok haklı.
Dolduruyorum.
Bak gel. Gel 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 gel. Gel. Bak gel. Böyle gel. Gel gel hızlı gel.
Spike yerinde.
Al bunu. Yerde bak.
Aa, çok güzel.
Tamam ölme buraya gel.
Ölmüyor.
Geliyorum.
120.
Ha, şuraya geç.
Burası.
Bak buraya.
A'da düşman görüldü. İyi geldi. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Buradan adam gelecek.
Ulti.
Şurada da.
Burası.
Gel gel gel. Patlayacak. Gel gel. Gel buraya gel. Hızlı koş koş koş. Eline bıçak al. Yes.
Benim yerim burası. Hepimizin yeri burası.
Ya çok şeyim şu an.
Hızlı hızlı.
Yaptıklarım görünüyor ekranda. Rusty izliyor. Çok gerginim.
Onu niye attın? <laughs>
Bunu alayım mı?
Al ölene kadar onunla oyna.
Ya.
Tamam.
Onu niye?
Ha, bunu attım. Pardondur. <laughs>
Savaş.
<laughs> Çok iyi ya.
Fred de kaçırdı ya penaltıyı.
Ben kaçar.
Sarsılacak.
Senin için.
Dolduruyorum.
Alın size.
Bunun geçmesini bekliyorum.
Ne yapıyorsun ya?
Görevin daha bitmedi.
B'de düşman var.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Işık şovuyla aklınızı alayım mı?
Yere vandal mı attık? Aga be. Şimdi o gitti mi benim renkli silahım?
Hızlı hızlı.
Gel. Evet gitti. Al. Bekle. Hatta sen şunu oyna.
<laughs> Hı.
Attım sana.
Nerede?
Al. Silahını al. Şöyle.
Hı. Bu değil mi? Tamam.
Hı. <laughs>
Sallanacak.
Of ben de kesin şimdi tek yiyeceğim.
Alın size.
Ben arkadan dolaşsam. <laughs> Oluyor mu öyle?
Dolaş dolaş dolaş.
Dolaşayım değil mi? Allah.
Spike B'de düştü.
Of ya. Lastiğler daha vardır.
Çok geç.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa.
İyi neydi?
Ne bekliyoruz acaba?
Ben Vandal alacağım.
Hadi hadi hadi.
Hı.
Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Ama bak sana bunu almıştım.
Bana onu mu almıştın? Aa, teşekkür ederim.
Şey yap. Y'ye bas. Y'ye bas.
Gücüme güven.
Selamünaleyküm.
Oo, şarkı mı çalıyor?
Evet.
Nasıl bir kralsın? Nereden gidiyorsunuz?
A'da düşman var.
Yine ikinci sarsışın.
Dolduruyorum.
Geldi.
Kör açacağım.
Madem oynamak istiyorsun.
Gözlere dikkat. Ölme vakti.
Oldu mu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike yerinde.
Şey değil mi? Keşke bas konuş yapsaydık ya.
Biraz yarrak gibi oynuyoruz. Kapatalım mı oyunu? Ne yapalım?
Unutmayın. Mermiler acıtır.
Ben kapattım.
Hızlı hızlı.
Acımıyoruz. Işığa gömül.
B'de düşman var.
Aç kanki ne olacak?
Şu tarafa dikkat.
Spike B'de düştü.
Spike'ı kaptım.
Bence arkadan biri gelecek ya.
Vur lan vur vur vur.
Bak.
Spike yerinde. Kör eder.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah uzun bir. Yapma.
Füzyon hücrelerini değiştireyim. Heh, oldu. Kollar tamam.
Hızlı hızlı.
Şimdi onlar düşünsün. Spike burada.
Can vermeyeceksin. Spike taşımayacaksın. Ne yapacaksın? Gezeceksin mi map'te? Kaç asistin var kanki senin?
Siz oradan gidin, ben A'dan gideyim.
0 asistin var. 4 vurmuşum ben. Daha ne yapayım? 2 vurmuşsun oğlum. Asist yok lan. Lan asistin yok. Nasıl yapacağız?
Çünkü arkalıyorlar.
Can vermemişsin kimseye.
Bakın şimdi. A'da
Spike taşıyıcımız düştü.
Üf.
Spike ortada düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Çap.
Dur dur. Oraya geri git. Oraya geri git.
Buraya mı?
Hayır hayır, arkandaki yere. Orada ulti aç.
He.
Ulti aç.
Touch. Tamam.
Hadi biraz hareket.
Sol. Solunda bak. Sol. Sol sol. Git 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 sol. Sol sol. Arka arka.
Arkan geldi, arkan geldi.
<laughs> Ulti.
Öleceksin şimdi.
Al, adamların ağzından <laughs> düştü.
İşte İran'ın verdiği şey. Ulti taktiği böyle.
<laughs> Ya hayır, kızla ne alakası
Biraz attırdı ya harbi.
Yapılayan bütün taktikler.
var?
Biraz attırdı ya. Böyle bir şey olamaz.
Hayır hayır. Maç ne oldu? Ya.
Biraz attırıyor ya.
Ben kaçar.
Ben yine bu taraftan gidiyorum.
Gidelim. Sobe. Dolduruyorum. Bay bay.
İçeride var.
Oradan mı gelecekler?
Can lazım.
E atayım mı?
Can lazım. İyileştiriyorum.
İki kişi şeyde B'de. Kurun kur.
Kur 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 Spike.
Silah var.
Gel gel buraya gel. Buraya gel.
Ha bendeymiş, pardon pardon. Ulan bendeymiş.
Spike A'da düştü.
<laughs> Çok sonra anladım bende olduğunu.
Hira satış.
Görevin daha bitmedi. A'da düşman var.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Lan canlanmışım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkadaşlar neden benimle konuşmuyorsunuz? <laughs>
<laughs>
Cehennem geliyor.
Ben hala ölüyüm sanıyorum çünkü kendimi.
Ben sana niye 75 veriyorum abi? Ben 75 lira alacağım. 75 lira taksi yazdı diyorum sana ya. Sen Türkçe anlamıyor musun?
Tek tabanca.
Tamam ne o zaman ben sana 75 veriyorum geriye. Sen bana zaten 100 lira para verdin birader bak. Bu kaç para?
Ben işime bakayım.
75 lira vereceksin bana.
75 lira abi.
Al sen şu 25 liranı, 100 lira işte oldu şimdi.
Hayır abi.
Baba seninle biz anlaşamayacağız. Biz karakola gidelim orada çözelim onu.
Hadi hadi hadi.
Ne konuşuyor sonuncu? <laughs> Ben senden daha iyiyim. Ben A'dan gidiyorum.
Hira satıyor ya. Hira böyle olmaz bak. İki tane OP var lan. Oha kaç tane OP var ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Eşeğe bak ya.
Spike B'de düştü.
Aldım maçı.
Kaç kişi öldü?
Solunda. Heh, solda. At kör.
Yakar.
Bak gördün mü oğlum?
Tertemiz.
Ya bizim info var yani böyle boş info değil yani ha.
Vuramadım ama.
Sanıyorlar ki güvendeler.
Olur olur nazar onlar.
Şerif mi alsam ya? Ben Şerif'le daha iyi vuruyorum bunlardansa. Oluyor mu öyle? Alayım mı?
Ama
Neyse ben bir A gidiyorum. Pardon B gidiyorum. 2-3 kişi vurayım geleyim.
Oyna gel oyna, ne yapayım Rusty'cim, gel oyna bence. Zaten oynayamıyorum.
Rasti kıskandı ya bak ben oynayayım diyor.
Vallahi dayanamadı. Zaten biz şey gibiyiz. Komşu çocuğu gibiyiz. Aha. E atacağım, E atacağım, çekilin, E atacağım.
Hızlı hızlı.
Yakar.
Duvar kuruldu. Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Oo. Of of of. Of of of.
Tertemiz.
Zula mı oynuyorsun kanki sen ne yapıyorsun ya?
Madem oynamak istiyorsunuz.
Bu yarının son turu.
Şu parayı ya harca ya bana ver. Her türlü hayırlı bir iş.
Bak bu da heyecan yaptı gördün mü? Bizim Hira gibi bu da heyecan yaptı.
Ben hala sonuncu değilim, farkında mısınız?
ne alakası var?
Harbi ya bu Hira var ya satıyor hep. Fark ettin mi sen onu geçme diye bilerek şey yapıyor. Kötü info veriyor sana.
Tabii o. <laughs> Evet, benden daha kötüsü de varmış.
Hira iki tane OP bir tane Odin.
Çekilin yolumdan.
Of rezillik.
O ne lan?
Senin için.
Smoke'çı vurdu.
Hızlı hızlı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ne?
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Hadi hadi hadi. Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Bak bak bak.
Alamaz.
Ha, biz ölmüşüz zaten, konuşayım. Konuşmaya korkuyorum dikkatiniz dağılacak diye.
Ya bir şey olmaz.
Yok ya konuşabiliriz.
Taraf değiştiriliyor.
Derecesi zaten.
Ve de.
Hadi çatışmaya girmem lazım.
Biraz önce kör bir şekilde bir kill aldım.
Ya bizim entry kötü ya. Bizim jet kötü, yoksa alırız bu maçı da.
<laughs> Rusty dayanamadı geliyor.
Tap bas tap. Tap bas konuşma.
Hayır.
Yani işte
<laughs> Ben oynayayım
Bir round kaldı zaten.
normalde alırız.
diyor.
Bir round kaldı. Bir round kaldı. Hadi ben oynayayım.
Hayır. Hayır. Vermeyeceğim.
Kamerada
Onu da bak kıskandı.
Kalkmayacağım.
sen görün ben oynayayım.
Zorla alıyor bak, kıskandı.
Kalkmayacağım.
Kamerada sen görün ben oynayayım.
Hayır kalkmayacağım.
<laughs> Tamam.
Kıskandı bak.
<laughs> Başımda bekliyor ben oynayayım diye.
Hadi ama başarabiliriz.
Ne kadar kıskançsın.
Burası burası.
Satıyor Hira'ya bak. Adamı site'da sattı, gidiyor gidiyor bak.
Bakın şimdi ben nereden geleceğim.
Ya sabır.
Spike yerleştirildi.
Yük kalmadı.
O neymiş ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağında sağında. Sağdan geliyor. Heh, oradan.
Önüne gelecek direkt önüne.
Bitti mi?
Yok daha var.
Heh.
Son sayı.
Bir tane daha var.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil.
Bitecek zaten, bir yer kaldı Rusty.
Biraz side'ı satmasa işte alacağız da maçı. Biraz garip oynuyor.
Oha. Bir için saçı gözüne girdi.
Kenara çekilin de hocanız göstersin.
<laughs> Bak bekle atacağım. Bekle atarım onu. Allah ya.
Diyorlar.
Midden geliyor. HSL.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
B'ye nasıl gidiyoruz?
Tamam buradan sola dön.
Heh, oradan.
Sağa dön.
Buradan sağ.
Adamlar nerede?
Düz.
Buradan da sağ.
Geldi zaten, sana geldi bak. Arkan dön, arkan dön. Ha sağında hemen.
<laughs>
Kör at.
Son 30 saniye.
Gözlere dikkat.
<laughs>
Saldıranlar kazandı.
Bunlar hile ya.
<laughs> Bence ben daha çok hileyim. <laughs> Kaç kilim var? 4. İyi. Gel Rust oyna gel.
Devam edeceğiz mi yoksa? Bitirir misiniz?
Rusty. Bir elde Rust oynasın. Abisi ablası.
Yazıkları.
<laughs> Yazık.
Canı çekmiştir. Bir yeri şişmez.
Ağlıyor. Bir elde onunla oynayın olur mu? <laughs>
<laughs>
Başımda bekliyor. Gel kalktım gel.
Bir su içip geliyorum.
Tamam.